Evet sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün bu ekranlara koronavirüsüne yakalanan e, Durmuş ailesini getirmiştik ve onlar bu süreçte nasıl yaş- neler yaşadıklarını anlatmışlardı. Tabii ki sağlık daireleriyle. Bugün ise ekranlarınıza korona dolayısıyla e, karantinaya alınan ve şu ana kadar da doğru dürüst bir tedavi yapılmayan e, bir aileyi getiriyorum. Şeref Baran ve eşi Emine Baran var. Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle geçmiş olsun sizlere.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Korona, koronaya yakalandığınızı ifade ediyorsunuz. Belirtileri nelerdi sizde? Neler yaşadınız?
Ben de ilk gün ateş oldu. Ondan sonra kas ağrıları birkaç gün devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra dört beşinci günde falan koku ve tat kaybı oldu. Biraz göğüste daralma, akciğerde ağrı hissettim.
Hı hı.
Ama onun dışında iyiyiz. Atlattık sayılır.
Akciğerde baskı da baştan olmuştu.
Önce sizde başladı ama değil mi? Şeref Bey, siz ne zaman e, yakalandınız?
dört beş gün sonra takip ettim işimi. Benim de ateşim olmadı ama göğüste baskı, batma olaylarını yaşadım.
dört beş gün sonra geldi, sizde etkisi göründü. Hı hı. Hı hı. Bir de çocuk var sizde.
Ee, adale ağrı. Yoğun bir şekilde kas adale ağrıları, ağrıları vardı. Bir iki gün sürdü bu.
Hı hı.
Ama öksürük e, vardı. E,
Öksürük de vardı. Tat, tat almama konu sizde de vardı değil mi?
evet. Şimdi yeni başladı bende. İki gündür yok. Yani hissedemiyorum.
Hı hı.
Tad alamıyorum. Koku alamıyorum.
Hı hı. Çocuk da var sizde. Çocukta durum nasıl? Onda belirtiler var mı? <clears throat>
Ee, çocuk dediğimiz yetişkin aslında, yirmi sekiz yaşında.
Yolumuz var.
<laughs> Bir oğlumuz var yanımızda.
Odası ayrı, bizden uzak tutuyoruz. Şimdiye kadar şükür şeytan kulağına kurşun şeyi yok.
O da evin içinde karantinada, bir başka bir karantina aldınız kendisini.
Aynen öyle yapmaya çalıştım.
Hı. Peki bu süre içerisinde e, doktorlarla iletişime geçtiniz mi? Sağlık dairesiyle iletişime geçtiniz mi ve size ne dediler?
Evet, sağlık dairesini ilk ben aradım rahatsızlanınca. Ee, koronalı biriyle temasınız olmadıysa, tatilden bir yerlerden gelmediyseniz o zaman gerek yok dediler. Evde kalın. Ee, şikayetiniz artarsa ev doktorunuzu arayın dediler. Ee, daha sonra eşim rahatsızlanınca ev doktorunu da aradık.
Evet.
O da aynı şekilde e, muayeneye kabul etmedi. Test yapmayı da kabul etmediler.
Telefonla rapor yap.
Belirtileriniz koronadır dediler mi size?
Evet, anlattığımız belirtilere göre korona ihtimali çok büyük dediler. Ama ağırlaşmadıkça bir müdahale etme durumu yok.
Hı
İlaç da yok elimizde şu an koronaya karşı vereceğimiz dediler.
hı.
En iyisi ne bize gelin ne de bir hastaneye uğrayın.
Hı hı.
Zor durumda kalmadıkça dediler. Test olalım mesela.
Peki.
Tekrar ısrarla söyledik.
Evet.
Ee, imkanlarının dar olduğunu, herkese test yapamadıklarını e, üzülerek söylediğini söyledik. Kendisi çok yakın davrandı. Öyle bir şey, e, baştan atma gibi bir şey yoktu, hali yoktu. Yani
Evet.
bunu da söylemek lazım aynı zamanda.
Hı, yani ama mü- yani ama yerinde sizi görme, sizi tedavi etme konusunda ise imkanları çok sınırlı olduğunu söylediler.
Hayır hayır. Yani şu an yapacağım, yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Zaten
Biz sizin korona olduğunuzu bilsek bile verecek bir ilacımız yok.
Hı.
Tavsiye edecek bir durum, bir şeyimiz yok. Sadece nefes darlığı yaşarsanız, yüksek ateş yaşarsanız sizi bir kliniğe alırız, bir hastaneye alırız, orada tedavi ederiz dediler. Şey bu.
Peki siz siz ne yaptınız bu süre içerisinde?
Bir şey söyle. Efendim soruyu anlayamadım.
Siz neler yaptınız? Yani o e, ağrılarınızı, nefes darlığınızı e, biraz daha durdurmak için e, evde ne yaptınız?
ağrı kesici kullandık. Daha sonra soğan kürü yaptık. Ee, soğanı doğrayıp üzerine balla kaplıyorsunuz.
Hı hı.
Bir iki saat beklediği zaman suyu çıkıyor onun.
Altına şurubu çıkıyor.
O, o şurubu içtiğiniz zaman bayağı bir rahatlatıyor akciğeri.
Balgam söküyor. Öksürüğü kesiyor.
Evet.
Bunu her gün kullandık.
Öksürük.
Hissettiğimiz ilk günden itibaren bu kürü kullandık sürekli. Yaptık ve devam ediyoruz da. Hem öksürüğü azalttı ya da yok etti hemen hemen ve de balgam sökmede çok birebir etkili bir yöntem. Herkese tavsiye ederiz. Bunu neden yaptık?
Peki.
Ben eskiden beri bronşitlerim hassas olduğu için sık sık kullandığım bir yöntem. Çok
Ha, yani korona olmadan da siz bu yöntemi biliyordunuz.
aynen öyle.
Hı hı.
İnternetten okumuş. Ya da Polonyalı biri mi demişti öyle bir şey.
Evet.
Yani çok eski bilinen bir yöntemmiş bu.
Evet. Evet.
Akciğerleri rahat tutunca o kadar ateşimiz de yükselmedi şükür. Ee, nefes daral, daralmasında yaşamadık diğerleri. Onu söyle, öyle söyleyelim.
Hı hı. Hı. Peki.
Ama şu an halsiz miyiz? Halsiziz. Ufacık bir efor, efor harcadığımız zaman terleyip yoruluyoruz. Demek ki akciğerler hala toparlayamadı kendini.
Evet. Ama e, geçmişe göre, geçmiş günlere göre biraz toparladınız sanırım.
Oo, çok iyiyiz şu an.
Daha iyiyiz.
Değil mi? Tabii.
Hı hı. Peki, başka izleyicilere neler önerirsiniz bu süreçte? Bir sağlık sisteminin tabii ki size hemen yerinde e, tedavi et, e, e, muayene etmemesi, bu konuda en azından bir test yapmaması büyük bir eksiklik. Çünkü eğer gerçekten testle korona olduğunuz belli olsa herhalde başka bir şekilde davranırdınız, değil mi?
Yani paniğe kapılmamalarını söyleriz. Ev doktorumuz çok e, ikna edici bir şekilde söyledi bunu söylerken bize.
Hı hı.
Şu an E, paniğe kapılacak bir durumunuz yok. Evde kalın. E, muayenehaneye gelmeyin ya da bir, herhangi bir hastaneye aramayın. Biz her zaman e, size yardım etmeye hazırız gibisinden telkinde bulunduk. Ve şükür o durumu yaşamadık biz. O sıkışmayı, o daralmayı yaşamayınca da aramak durumunda kalmadık.
Evet.
O yüzden herkese panik yapmamasını, yani ille de, ille de test olacağım diye ısrar etmemesini tavsiye ederiz.
Evet.
Çünkü anladığımız kadarıyla imkanlar gerçekten elindeki imkanları daha ağır, bizden daha kötü hastalara kullanmak istiyorlar. Testler sınırsız değil.
Peki duyduğunuz başka arkadaşlar var mı böyle?
Kamuoyunda açıklayamıyorlar anladım.
Yani çevrenizde,
Efendim?
e, çevrenizde duyduğunuz arkadaşlarınız var mı koronaya yakalanmış? İş yerinde olsun, mahallede olsun.
Benim iş yerinde var bir kişi.
Hı hı.
WhatsApp grubundan var birkaç arkadaş ama isim vermemizi istemediler.
Tamam, yok sadece onu hani yani bu sıradan bir e, olay değil. E, pek çok insanın da e, koronaya yakalandığını söyleyebiliriz herhalde.
Bizim dışımızda bildiğimiz dört arkadaşımız daha var aynı şeyi yaşayan.
Hı hı.
Yakın çevremizden. Ee, ama aynı şükür aynı şekilde hafif yaşıyorlar. Ve onlar için onlara da test yapılmamış, bize yapılmadı. Durum aynı.
Peki. Peki size çok çok geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Ee, sağlıklı, sağlıklı günlerde buluşmak üzere.
ederim.
Hoşça kalın.
İnşallah kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın.
Teşekkürler. Evet sayın seyirciler, bugün e, koronaya yakalanmış ama şu anda evinde karantinada olan Baran ailesiyle görüştük. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.